Merhabalar değerli dostlar. Evet, kanalıma hoş geldiniz. Güllü çoğumuz bilir. Bizim versiyonlar daha çok bilir ama genelde yeni versiyonunda mutlaka bir şekilde bildiği bir ses sanatçısıydı. elli iki yaşında Çınarcık'taki evinde, balkonunda kızı ve kızının arkadaşıyla eğlenirken, dans ederken dengesini kaybedip balkondan düşüyor. Ee, ve Cuma günü sabahına bu haberle uyandık. Öncelikle Allah'tan rahmet diliyorum. Gerçekten ben de çok üzüldüm. Ee, çok iyi bir sesi vardı. Ee, ve elli iki yaş e, çok genç bir yaş. Yani bir şey diyemiyorsunuz, ölüm işte. Fakat bu ölümün ardından yine her zamanki gibi iki yüzlü sanat camiası, ünlüler camiası Güllü'nün arkasından ağıtlar yakmaya başladılar. Ay şöyleydi, ay böyleydi, şuydu buydu falan. İyi de madem bu kadar iyiydi, madem bu kadar iyi bir sesti, niye sahip çıkmadınız? Niye Hadise'ye, Aleyna Tilki'ye, efendim Simge'ye, aklıma gelen ilk isim, isimler, Gülşen'e. Yani niye sahip çıkmadınız Güllü'ye? Niye çıkmadınız? Sesi var ve şunu da söyleyeyim. Güllü'nün hayatı gerçekten çileli bir hayatı olmuş. Kendi de anlattı. Annesi onun için çok önemliydi ve anneme kavuşmayı bekliyorum demişti. Allah duasını mı kabul etti? Böyle şeyler biliyorsunuz dua niyetine de geçiyor. Dikkatli cümle kullanmak lazım. Fakat bakıyorum yine böyle herkes Güllü de Güllü, Güllü de Güllü, şöyle sanatçıydı böyle. İyi de niye sahip çıkmadınız bu kadına ya? Bu kadının doğduğundan beri hayatında bir çilekeşlik var. Ve bu kadın e, müzik yapmak için e, kendi standartlarında mücadele etti. Bak işte bazı şeylerini beğeniriz beğenmeyiz ama e, Güllü sesiyle ve sanat yapmak için, şarkı söylemek için mücadele etti. Ve bu sektörden para kazanabilmek için çalıştı. Arada saçmaladıkları olabilir ama genel olarak ön plana çıkmak için bir takım değer yargılarını da satmadı. Sesiyle sanat yapmak için çırpındı durdu ve bu bağlamda işte sahne aldığı yerleri beğenirsin beğenmezsin ama niye Güllü'nün elinden tutmadınız da şimdi arkasından ağlıyorsunuz? Madem bu kadar iyiydi, güçlü bir sesti, benim çocukluğumun şeyi doğru hepimizin.
Hatta onun bir şarkısı vardı, kaçan balık büyük olur, kaçamayan ızgara falan. Ben hani da o şarkı dillere böyle persenk olmuştu falan. Fakat şimdi bakıyorum, aa eldivenden merdivene herkes Güllü de Güllü, Güllü de Güllü. Kardeşim kadın İstanbul'u terk etmiş, Çınarcık'ta yaşıyor. Zaten zor bir çocukluğu geçmiş, ondan sonra evlenmiş. Yani e, bir sürü sıkıntıları olmuş ya. Sesi de var. Niye sahip çıkmadınız bu kadın? Yani ikinci hatta üçüncü sınıf yerlerde şarkı söylemek zorunda kalmış. Niye bugün her tarafını açanlar veya o müstehcen şarkı sözlerine sahip çıkmak için onlara sanatçı diyorsunuz da Güllü gibi gerçek bir sanatçıya niye sahip çıkmadınız? İki yüzlüsünüz. Hem de nasıl iki yüzlüsünüz? Vicdansızsınız. Siz ancak bir insanın arkasından ne yaparsınız? Ya vicdan sömürüsü yaparsınız. Duygu sömürüsü yaparsınız. Niye siz Güllü'ye bakıyorsunuz? Sahip çıkılan tipleri görüyorsunuz. Geçenlerde Cansever de böyle bir şey söyledi. Dedi ki sesi olmayan, yeteneği olmayanları P R parlatıyorlar, onlara alan açıyorlar. Yani gerçek sanatçılar, evet doğru. Şimdi Cansever'e de Allah hayırlı uzun ömür versin de bir şey olsa ay şöyleydi, ay böyleydi, ay şöyleydi. Ha. Ama bir sektör var kendi içinde. Bu menajerler yok mu menajerler? Hele H adında bir menajer var. Yani gerçekten. Yani inanın Güllü'nün ölümüne herhalde sanat camiasındaki birçok insandan çok, çok ben üzülmüşümdür. Bir kere gördüm. Teşviki mesaim yoktu ama e, çilekeş bir hayatı vardı. Ve her şeye rağmen tamam dansını da yapmıştır, roman havaları oynamıştır, dekolte giyinmiştir. Güllü'ye bir şey dedik mi? Rabbim taksiratını affetsin ama yine de kalkıp etini satmaya kalkmadı. Onu yapmaya kalkmadı. Bugün o Cansever'in dediği gibi ses yok, hiçbir şey yok ama sadece sahnede şarkı söylemenin dışında her şey yapanları sanat adı altında savunanlar, Güllü'ye niye sahip çıkmadınız? Yani çok ünlü olan sanatçı ben alt kadromda Güllü'yü istiyorum dediğinde seve seve getirmek zorundalar. Niye sahip çıkmadınız? Güllü gibi kişilere niye sahip çıkmıyorsunuz da öldükten sonra timsah gözyaşlarınızı döküyorsunuz?
Yani inanın sabahtan beri bakıyorum. Güllü'nün G'sini almayanlar bugün herkes güllücü olmuş. Bu arada Ceylan Ertem şöyle bir şey yazmış. Bir garipler bunlar. Anladınız mı? Bak bir garipler. Şunu söylemek istiyorum. Bulayım da. Ya üzüldüm, çok ciddiyim. Güllü Hanım'ın diyor ki Ceylan Ertem, o da biliyorsunuz bir sesi olan gerçekten ama zihniyetini biliyoruz. Beni en sevmeyenlerden. Güllü Hanım'ın yakınlarına ve sevenlerine sabırlar dilerim, nur içinde yatsın. Ben balkondan düştü denilen her kadının ölümüne etraflıca araştırılmasını canı gönülden dileyen birisiyim. Umarım kamera kayıtları vesaire vardır, incelenir. Herkesin içi de rahatlar böylece. Kaza ise bu tip kazalar yaşanmaması, önlem alınması açısından olayın her türlü aydınlanmasını ister tüm sevenler. Bak, sonuna kadar katılıyorum. Ben de incelensin, evinde kızı ve kızının arkadaşı varmış. Hani bir şey içtiler mi bilmiyorum. Ayrı bir konu. Ee, ama neyse araştırılsın. Fakat cümleye diyor ki ben balkondan düştü denilen her kadının ölümünün etrafınca niye ayrılıyorsunuz? Ben şunu da, niye kadın sanki bu ülkede sadece kadın cinayet var. Evet var fazla ama niye kadın insan deseydim bari ya? Hani ben balkondan düşen her insanın kadın veya erkek araştırmasını yes, eko, eko, okey ben de katılıyorum. Zaten emniyette bırakmıyor. Yalova Valiliği açıklama yaptı. İfadelere göre işte otururken eğlenmişler, etmişler. Akşam öğleden sonra dışarı çıkmış, saat on sekizde eve gelmiş. Tam yedi saat boyunca film seyretmişler, eğlenmişler. E, roman havası oynarken işte havaya gelmiş, dengesini kaybetmiş, galiba yerde kayganmış. Şimdi tabii bu büyük insan bedeni ağır, nereden baksan altmış altmış beş kilodur en az yani. Birdenbire de kaybedip böyle kendini buraya bıraktıysa da gidebilir, o ayrı bir konu. Araştırılsın. Ceylan, Ceylan Ertem'e katılıyorum ama niye hep her kadının, e, erkeklerinki araştırılmasın mı? Böyle bir ayrımcılık, bir pozitif ayrımcılık adına böyle. Şimdi bunu atıyorlar. Sanki var ya Yalova Valiliği ya da emniyet dedi ki yok kazadır bitti. Olur mu canım? Yalova Emniyeti araştırma. Ya yüzde yüz kaza bile olsa bunun dosyası açılır. Araştırması yapılır. Ondan sonra dosya kapatılır. Bu, bu da böyle bir ayda falan olmaz. Bayağı sürer.
Önce intihar dediler. Oğlu çıktı, açıklama yaptı. Bu bir intihar değil dediler. Kaza dediler. Çocuk sabahın köründe kalkmış, acılı acılı gözleri şişmiş ağlamaktan video çekmiş. Ben bilemem. Şu ana kadar işte kızlarının, kızının ve arkadaşının e, şeyi çıktı, görüntüleri çıktı. Evden hani o düşüşten sonra merdivenlerden komşuların kapısına vura vura gidiyorlar. Aşağı indiklerinde zaten e, altıncı kat mı beşinci kat mı ölmüş. Sağlık ekipleri geldiğinde artık iş işten geçmiş falan. Yani e, dedim ya, enteresan. Baktım böyle bir cinayet mi, intihar mı anında böyle. Evet doğru yani e, doğru araştırılsın ama bunu sadece kadın üzerinden, her kadını, yani genel konuşuyorsa her insan, kadın veya erkek, her insanın de. Bu ülkede böyle böyle yaparak bak kadınları böyle bir ayrıştırdılar. Kadınlar da bunun havasıyla böyle bir şey oldu ya. Yapmayın ya. Ölüm üzerinden bunu bir şeye bağlamayın yani. Bir şeye, siyasete vuracağım falan havalarına girmeyin. Dedim ya, çok üzüldüm. Allah rahmet eylesin. Gerçekten. Çok üzüldüm. Ya tekrar Güllü'ye Allah'tan rahmet diliyorum ve o sağken sahip çıkmadınız, ölüsünün arkasından da ağıt yakmayın. Çileli bir hayatı vardı. Boşu boşuna İstanbul'u terk edip Çınarcık'a gitmemiştir. Evet, geçen hafta İstanbul Eyüp Sultan'da çok acı bir olay oldu. Dört kişilik bir aile akşam yemeğinde tavuk yiyorlar. Ve e, iki çocuk, anne baba hastaneye gidiyorlar. Hastanede bunlara bakıyorlar. Ondan sonra eve yolluyorlar. Çocuklar ve anne evde fenalaşınca tekrar gidiyorlar. iki e, ve dört yaşındaki kardeşler ölüyorlar. Anne hala yok, yoğun bakımda, enteresan bir şey. Onların böyle son görüntüleri çıkmış. Çok üzücü, çok üzücü, çok üzücü. Ben tavuk olayı çok bir şey yani. Şimdi Atilla Taş, biliyorsunuz namı değer ham çökelek. Hayatımıza öyle girmişti. Bana da çok dalın, dolaşıyor. Yani sürekli benim taklitlerimi yapıyor, benimle alay ediyor. Bir kere böyle bir şey yapmıştı. Ben bir cevap, bir kere cevap veririm işte Instagram'dan, bir daha vermem. Oo, bana neler neler. Ha, beni takip ediyor. Hep böyle aslında herhalde diyorum etkileşim almak istiyor. Biliyorsunuz koyu böyle C H P'li ve koyu muhalif. Fakat Güya AK Parti seçmeniyle dalga geçecek <laughs> bir video çekmiş. Şimdi siz o videoyu izleyin, sonra ben geliyorum buraya, olur mu? Yorumlayalım üstüne. <laughs> Hadi.
Recep Tayyip Erdoğan bu ülke batsa da Recep Tayyip Erdoğan, bu ülke çıksa da Recep Tayyip Erdoğan, satılsa da Recep Tayyip Erdoğan. Erdoğan, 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 ölsek de Erdoğan, kalsak da Erdoğan. Askere kalsak Erdoğan, satılsak da Erdoğan, atılsak da Erdoğan, Erdoğan da Erdoğan, Erdoğan da Erdoğan. <laughs>
Hayır, ne yapmak istiyor anlamıyorum Atilla Taş. Hani birilerinin taklidini yapmak, dalga geçmek, bence kendisinin psikolojisini iyi düşünmüyor ve genel olarak diyorum ki Reis Recep Tayyip Erdoğan <laughs> bunların hepsine kafayı yedirtti herhalde diyorum. Yani böyle bir olay. Güya AK Parti seçmenine işte dalga geçecek, aşağılayacak falan derken kendi düştüğü hale ve tüm videolarına baktığınızda hep bu tarz. Yani ne oldu bu çaptan düşmenin getirdi? Ha bu arada yani C H P'de bir ara çok hızlı gitmişti ama C H P'de e, e, C H P'de kendisini böyle dışlamış gibi gözüküyor. Böyle garip garip hareketler. Bunun bence tedavi edilmesi lazım. Yani gerçekten. Bir de ona buna saldırıyor. Bana çok saldırıyor. Yani bana benimle bir dalga geçiyor, bir dalga geçiyor, beni aşağılıyor da çok önemli. Sanki o aşağılıyor diye ben aşağıya gidiyorum veya dalga geçiyor. Eğleniyoruz yani kendisini böyle millet bana atıyor. Ben de <laughs> diyorum ki yani kendisi açısından gerçekten gidip tedavi olsa iyi olacak. Muhalif olabilir, olsun da. Ülke demokratik bir ülke. Ama bu şekilde muhalif olmak gerçekten çok garip ve kendi ruh sağlığı açısından garip bir durum. Anlatabiliyor muyum? Kendi ruh sağlığı açısından garip bir durum. Karşımızda hiç de sağlıklı bir insan görmüyoruz. Bu olay, bu arada yeni bir haber geldi. Avukat Doktor Dilek Ekmekçi demiş ki bence bu görüntülere ve seslere göre Güllü'nün ölümü intihar değil ve fakat şüpheli. Kimse kusura bakmasın, burada duyulan kelimeleri zikretmek istemiyorum. Videoda duyulan sesler, tepkiler açıklamaya ve araştırılmaya muhtaç. Bir görüntü vardı şöyle. Evinin güvenlik kameralarından. Orada bir sesler geliyor. Ben dinleyemedim. İşte kapıdan kızı ve kızının arkadaşı hızla gidiyorlar. Bağıra bağıra anne anne diye. Bakalım. Evet. Yani balkondan yani Evet, yani nasıl düştü onu da bilmiyorum. Evet, Atilla Taş'a dönecek olursak, ee, evet, sağlığı çaptan düşüyor. Halbuki bir şarkıcıydı. Ham çökelek, ham çökelek, ham çökelek. Bence ham çökelek hala ham çökelek. Biraz insan olgunlaşır. Kaç yaşına gelmişsin? elli yaşına gelmiştir diye düşünüyorum. Yani bu, bu arada MasterChef'te bir olay oldu. Ee, Mehmet Şef oradaki bir çocuğa terbiyesiz dedi. Ben o görüntüleri bana attılar. Burada da acaba şey mi yapmışlar? Ee, çok şey oldu, aşağılanma. Evet ama şöyle söyleyeyim. Bu MasterChef'in de siz konseptini biliyorsunuz. Orada üç tane jüri üyesi koyuyorlar. Üçü de sizi oraya aşağılamak üzere. Yani bana göre MasterChef'in zamanında o Nur Yerlitaş, Hakan Akkaya falan da vardı galiba. Onların kim yaptıysa Gülşah Saraçoğlu aşağılıyorlardı ya bu kızları, işte Bahar, işte e, Nihal Can, Bahar Candan, Nihal Candan vardı, o vardı, bu vardı. Yani onun bu yemek versiyonu. Gitmeyin. Yani orada da önce şu MasterChef şef şey olarak başladı, işte bir yemek programı, ama şu anda tamamen böyle bir kurguyla sanki yapılan bir şey gibi. Ve orada da bir kavga çıkıyor. Ee, kavga da çok ciddi yalnız. Ama onu da yayınlamışlar, kesmemişler. Şey, çocuk orada bir şey yaparken terbiyesiz diyor, bağırıyor herkesin içinde. Çocuk sinirleniyor falan. Şimdi mevzu onu yapmışlar ama kardeşim diyorum ya, bu olay ne biliyor musunuz? Yani ee, MasterChef'in o şeyden hiç farkı yok. Bu işte moda yarışmasındaki veya ses yarışmasındaki aşağılıyorlar ya böyle şey. Hiçbir farkı yok bence. Hiçbir farkı yok. Siz de o yarışmaya giderseniz veya çocuğunuzu yollarsanız eh yani her bölüm bir günah keçisi seçiyorlar. Onun üzerine oynuyorlar. Sonra da işte böyle haber. Tabii amaç haber yapmak. O ayrı bir konu. Evet, bu arada e, dünkü videoda demiştim Recep Tayyip Erdoğan'ın yaptığı Amerika'da adeta bir dünyaya karşı bir şov yaptığı şovdan hazımsızlar kusmaya başladı. İşte Veli Ağbaba C H P'den one minute gitti, yes sir geldi. Yani bu görüntüleri Trump'ın bu kadar şey yapmasını, bunu yes sir demiş güya. Hazımsızlar evet bunu söylemeye başladı. Fakat ben şunu görüyorum. Donald Trump Türkiye'nin başında ve bunu da Batı adına da yapıyor bence. Kimi görmek istediğini de hareketleriyle, vücut diliyle, davranışlarıyla göstermiş oldu.
göstermiş oldu ama dedim ya bunlar asla, yani Özgür Özel de demişti ki işte ee, bana bu kadar iltifat edilse utanırdım. Neden utansın? Sen utanmadan Avrupa'ya, sen ve daha önceki başkanların Türkiye'yi şikayet etmeye utanmıyorsunuz da orada takdir görmekten mi utanacaklar? Çok merak ediyorum yani. Bunlar da böyle. Ne diyeceğini şaşırdılar. Hazımsızlıktan ne diyeceğini şaşırdılar. Evet, dünden bugüne yaşananlar gerçekten yani Güllü'nün ölümüyle birlikte ee, Güllü'nün ölümüyle birlikte gündem tamamen işte bu şeye döndü. Ünlülerin Güllü'nün arkasından e, <laughs> e, şey, aa, burada önemli bir şey oldu. Pardon, Gürsel Tekin ve Barış Yarkadaş e, C H P'den e, yollandılar, ihraç edildiler biliyorsunuz. Fakat Gürsel Tekin'in şimdi İstanbul İl Kongresi tekrar yapılsa da mahkeme devam ettiği için mahkeme itirazı reddetti ve Gürsel Tekin hala, hala kayyum olarak İstanbul İl Başkanlığı'nın başında. Buradaki gelişme böyle. Bu arada Cumhurbaşkanı Erdoğan Trump'la alakalı görüşmesi için de Washington'dan memnun ayrılıyoruz. Atılan çamurlarla kirletilmeyecek kadar güzel bir ziyaretti. Bu da Bu arada Netanyahu Gazze'ye dev bir hoparlör koydurmuş ve Birleşmiş Milletler'deki konuşmasını bütün Gazze'lilere dinlettirmiş. Bu kadar narsist bir adam ama Netanyahu salona girdiğinde B M üyeleri de protesto olarak sarayda şeyden Birleşmiş Milletler salonundan çıktılar. Böyle de bir olay var. Birkaç kişi kaldı. Kendi kendine ee, girdi. Heh, geldim. Özgür Özel, Trump beni o kadar övseydi yerin dibine girerdim. Yani dedim ya işte. Sen bir kere utanmıyorsun da kendi ülke, ülkeni yani bu. Bu arada İspanya'da Valencia Havalanı'nda mürettebatın uyarılarına rağmen İbranice şarkı söylemeye devam eden elli üç İsrailli yolcu uçaktan indirilerek gözaltına alındı. Uçuş ekibinin yolcuları dışarı çıkarmadan İsrail terörist bir devlettir dediği de bildirildi. Böyle bir oldu. Efendim, bir görüntü vardı. Buradan size vermek istemiyorum. Bir renne ve başına bir örtü atmış bir şey. Kadın İzmir'deydi galiba olay. Evet, İzmir'de bir gece kulübünde dans edilen görüntüler sosyal medyadan e, paylaşıldı ve gözaltı alındı. Dini değerlere e, alenen hakaret ve müstehcenlik. Birileri böyle bu da ne falan diyor. Abi bu da mı değil? Bu da mı gol değil kardeşim? Vallahi gösteremiyorum yapıldığı yani.
Birazcık göstermiş olayım. Yani bu da mı değil? Bu da mı gol değil? Bunlara göre hiçbir şey e, müstehcen değil. Bunlara göre hiçbir şey dinlere kutsal değil. Kaldı ki daha yeni Rusya'da katedralin karşısında twerk yapan kadın tutuklandı. Artı akademisyenmiş. Akademideki görevine de son verildi. Böylece bir durum oldu. Ama bizim ülkemizde enteresan bir şekilde bunlar, kardeşim, anlatabiliyor muyum? Her şeyi normal görüyorlar. Bunun dışında yine Sözcü T V'de e, Erdoğan'ın ziyaretindeki e, <laughs> bir şeyler üretip karalamaya çalışıyorlar. Evet. Yeni bir şey de var. Bu konudan konuda geçiyorum ama sohbet de öyledir ya. Evcil hayvanları seyahat edenlere e, İtalya'da yeni uygulama. iki bin yirmi altıdan itibaren yanında köpeğiyle gezenler köpek için ekstra vergi ödeyecek. Batı böyle. Onlar yaptı mı? Yapılır ama bir şey olmaz. Evet değerli dostlar. Dediğim gibi Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Amerika ziyaretinin yankıları aynen halen devam ediyor. Ve e, dört gündür aman neresinde kusur bulayım diyenler çok fazla bir kusur bulamadıkları için şimdi hazımsızlıklarının e, acaba neresine ne kulp taksam, hani ben size diyorum ya, ağızlarıyla kuş tutsa iktidar Recep Tayyip Erdoğan, aa hayır o kuş o esniyordu da ağzı açıktı da kuş kendi geldi girdi falan der. İşte bu bütün dünyanın izlediği, Türkiye'nin, dün de daha ayrıntılı söyledim size. Bu Türkiye'nin gücüyle alakalı bir şey. Sevgiyle alakalı falan değil. Evet. Ve hala bunlar şu anda acaba ne buluruz ama çok bir şey bulamadılar. Bazı gazeteciler de takdir ettiler. Artık mecburen takdir ettiler. Evet değerli dostlar, tekrar ben Güllü'ye Allah'tan rahmet diliyorum. Rabbim taksiratını affetsin, mekan cennet olsun. Cidden çok üzüldüm. Ama işte bu ülkede ne ölüye ne diriye saygısı olanların diriyken sahip çıkmadıklarına ölüsünün arkasından, tamam mı? Böyle atıp tutmalarını da hazmedemiyorum. Bu kadar yüzsüz ve ikiyüzlüler. Öyleymiş böyleymiş. Kadının ömrü çileyle geçti. Hanginiz destek oldunuz veya destek olanlar oldu. Niye bu kadını gerçek manada sanat yapmaya çalışan bu kadını, tamam mı? Sanat adına, sanatına sahip çıkmadınız. Milletin orasına burasına, çok özür dilerim, kıçına başına, tamam mı? Mayosuna bikinisine Erotik danslarına. Yetenekleri yok, ses yok, yetenek yok, hiçbir şey yok. Hepsine sahip çıkıp ama para tabii. Değil mi? Para. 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 Evet. Yalan dünya. Görüşmek üzere.